Astronomiye geçişimde ayın dünya çevresindeki dairesel dönüşünün dairesel olmadığını doksan ikinin ikinci ayında onu çıkardım ve NASA'ya bildirdim. NASA bunu doğruladı. Hani biz diyoruz ki ay dünya çevresinde dairesel dönüyor. Değil. Yay şeklindedir. Yılan kıvrığı gibi. Hürriyet Gazetesi, İstanbul Hürriyet Gazetesi'ne gönderdim. Oradan İstanbul Üniversitesi'ne götürdüler. Beş profesör o çizimin aynısını bilgisayarlarla ders kitaplarına kayda geçti. Bak alttaki yazı ne diyor? Ancak çok ileri düzeydeki astronomi kitaplarında görün, görülebilen bu yörüngeyi yabancı bir literatürden aynen almışız diyorlar. Görüyorsunuz. Benim de hareketim bu. Bak burada. Ben şimdiye kadar kimse de böyle bir çizim görür bile astronomi çizimleri ben hiçbir kitaplarında görmedim. Bir tane gördüm, onu da ben göndermiştim. Onlar orada kayda almışlar. Kendi adlarına. Ama adamlar profesör, ben bir ilkokul mezunuyum. Bir fırıncıyım. Ben bu çizimleri yapıyorum. E kalkıp bu çizimleri yaptığım zaman da adamın karşısına çıktığım zaman adam diyor sen kimsin? Evet, bu kadar değer, bu kadar, bu kadar çalışma, bu kadar emek verdim buna, bedel ödedim. Sekiz tane çocuk, bir eş. Hani kim, hiç kimse benim e, gibi böyle özverili bir şekilde bu olayların üzerine gitmedi, astronominin üzerine. Astronomi. Yani konuştursalar var ya, insanlar çok ilginç şeyler öğrenirler ama genelde rantçıların işine gelmiyor. Adam senden alıyor götürür, kendisi kendi babasının malıymış gibi anlatıyor. Anlatabilse de. E ben bugün kalkıp desem ki valla kardeşim, Mecezir olayı Galile yanıldı, Newton yanıldı, evet.